Ankara Bölge Adliyesi Cumhuriyet Başsavcılığı Alaattin Çakıcı'nın kesinleşen hapis cezası için kanun yararına bozma yoluna gitti. Mahkeme bu nedenle 9 ay 10 günlük cezanın infazını durdurdu.
Abdullah Çatlı ve Orhan Çelik.
Organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı hakkında görevi yaptırmamak için direnme suçundan verilen 9 ay 10 günlük hapis cezasına ilişkin önemli gelişmeler yaşandı. Çakıcı hakkında 2017 yılında cezaevinde hükümlü bulunduğu sırada görevi yaptırmamak için direnme suçunu işlediği iddiasıyla dava açıldı. Çakıcı, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de bizzat girişimiyle çıkarılan infaz indirimi paketi kapsamında tahliye edildi. Keskin Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılandığı davada 15 Ekim 2022 tarihinde 9 ay 10 gün hapis cezasına çarptırıldı. Çakıcı'nın avukatları bu cezayı istinaf etti. Kısa sürede dosyayı görüşen Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 6. Ceza Dairesi 1. Heyet 3 Kasım 2022 tarihinde Çakıcı'nın itirazını reddetti. Cezayı onadı. Karar cezanın infazı için Keskin Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Mahkeme, kararı cezaevine giriş işlemleri için 24 Kasım'da Keskin Cumhuriyet Başsavcılığı İnfaz Bürosu'na gönderdi. Ancak bu sırada sürpriz bir gelişme oldu. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı Kanun Yolları Bürosu 25 Kasım'da Çakıcı'nın kesinleşen cezasına karşı istisna bir yol olan kanun yararına bozma talebiyle Yargıtay'a başvurdu. İstinaf, itiraz incelemesi tamamlanıncaya kadar infazın durdurulması ve itiraz işlemlerinin ikmali için dosyanın ivedi olarak gönderilmesini istedi. Bunun üzerine Keskin Asliye Ceza Mahkemesi aynı gün Çakıcı hakkında verilen hapis cezasının infazının durdurulmasına karar verdi. Dosyayı da Ankara İstinaf'a gönderdi. Alaattin Çakıcı infaz indirim paketine göre bu ceza kesinleşse dahi cezaevine girmiyordu. Çakıcı kapalı cezaevinden aynı gün açık cezaevi yoluyla tahliye olacaktı. Ancak bu ceza Çakıcı'nın siciline geçecekti. Çakıcı hakkında yürüyen bir başka davada da benzer bir süreç yaşanmıştı. İstanbul Anadolu 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 25 Eylül 2020 tarihinde Alaattin Çakıcı'yı yeğeni Adem Çakıcı'ya karşı işlediği iddia edilen tasarlayarak öldürmeye, azmettirmeye teşebbüs suçundan 17 yıl hapis cezasına çarptırmıştı. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi Çakıcı'nın istinaf başvurusunu esastan reddetti. Dosya bu nedenle Yargıtay'a taşındı. Ancak Yargıtay Başsavcılığı Çakıcı'nın cezasının yetersiz gerekçe nedeniyle bozulmasını talep etti. Yargıtay 1. Ceza Dairesi de 26 Kasım'da kararı savunma hakkı kısıtlandığı iddiasıyla oy birliğiyle bozdu. Çakıcı'nın bu davası da yeniden görülecek.
Abdullah Çatlı ve Orhan Çelik.